ADEM TAŞKAYA. 3 Mart 2025. YENİÇAG. Yazı başlığı: PKK'nın kaçıncı ateşkesi bu, kaçıncı kendini lağvı? Cumhur İttifakı'nın asrın açıklaması olarak allayıp pulladığı, terörist başı Öcalan tarafından yapılan şartlı silah bırakma ateşkes açıklaması geçtiğimiz günlerde yapıldı. Yazımızı yayına hazırladığımız sırada PKK, terörist başı Öcalan'ın silah bırakma çağrısına uyacağını açıkladı. PKK tarihini ve geçtiğimiz süreçleri bilmeyenler tarafından kısmen heyecan ve coşkuyla karşılanan bu hiç de sürpriz olmayan gelişmeler gerçekte ne anlama geliyor? Bebek katili terör örgütünün bugüne kadar 1993, 1995, 1998, 1999, 2006, 2009 ve 2013 yıllarında tam 7 kez ateşkes ilan ederek eylemsizlik kararı aldığını, bugün PKK'nın ateşkesini heyecanla karşılayanlar çabuk unutmuşa benziyor. Bu, PKK'nın 8. ateşkesi, silah bırakması olacak. İyi ama bu kez terör örgütü PKK, kendisini lağvediyor diyecek olanlar varsa, onlar da yanılıyor. Çünkü terör örgütü PKK, 21 Mart 2013'te de yine önce silah bırakma kararı almış, ardından da kendisini feshederek KADEK adını, daha sonra da isim değiştirerek Kongra Gel adını almıştı. Ama sonrasında silahlı mücadeleyi doğuran koşullar ortadan kaldırılmadı deyip yeniden terör faaliyetlerine koyulmuş, bebek, öğretmen, yaşlı, genç, doktor, din adamı, masum sivil vatandaşları katletmiş, yüzlerce asker ve polisimizi şehit etmişti. Peki, bu kez diğer 7 ateşkes ilanından farklı ne var? Cevap çok basit, hiçbir şey. Kaldı ki PKK'nın bu 8. ateşkesi koşulsuz bir ateşkes değil, şarta bağlı. PKK'nın terörist başı Öcalan'ın yapmış olduğu ateşkes çağrısının kabulüne dair yaptığı açıklamada ileri sürdüğü şart, Öcalan'ın çağrısının duyurulduğu basın açıklamasında, Sırrı Süreyya Önder'in açıklama metni dışına çıkarak, son dakikada eklediği, o şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve PKK'nın kendini feshi, demokratik siyaset ve hukuki boyutunun tanınmasını gerektirir, ifadelerinde saklı. Terörist başı Öcalan'ın şartı olan, demokratik siyaset ve hukuki boyutun ne anlama geldiğini, geçtiğimiz haftalarda yayınlamış olduğumuz Onursuz Öcalan ve PKK'nın Onurlu Barış Arayışı başlıklı yazımızda ayrıntıları ile açıklığa kavuşturmuştuk. Tüm kadroları ile yaklaşık 50 bin kişilik bir terör örgütü olan PKK'nın, aynı zamanda Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan Organize Suç Tehdidi Değerlendirmesi raporlarında, sadece eroin kaçakçılığından yılda 100 milyon dolar civarında para kazandığını, PKK'nın uyuşturucu ticaretinden başka, insan ticareti, kara para aklama ve kaçakçılık gibi diğer yasa dışı suç faaliyetleriyle bir sektör olduğunu göz ardı etmemek gerek. Öte yandan PKK'nın Öcalan'ın İmralı'ya hapsedilmesinden sonra yöneticileri olan Murat Karayılan, Cemil Bayık ve Duran Kalkan'ın PKK'nın geçmiş ateşkesler sonrasında takındıkları tavır, bugün PKK'nın kendisini gerçekten lağvedip etmeyeceğine ilişkinde bir fikir veriyor. Bu arada AKP Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in PKK, YPG, PYD hangi isimle olursa olsun, tüm uzantılarıyla terör örgütü kendini feshetmeli açıklamasının ardından PYD, YPG'nin terörist başı Öcalan'ın silah bırakma çağrısının muhatabı olmadıklarını açıklaması, önce barış sonra çözüm sürecinin daha şimdiden başarısızlığa mecbur olduğunu Ortaya koymaya yetiyor. Türkiye'nin ara vermeksizin sürdürdüğü askeri operasyonlarla ciddi darbeler alan örgüt, daha önceki ateşkeslerde de her keresinde Türkiye'nin askeri operasyonlarını durdurmasını fırsata çevirmiş, yaralı ve hasta militanlarının tedavisini sağlamış, lojistik imkanlarını güçlendirmiş, moral ve güç toplamış. Sonrasında terör faaliyetlerine yine kaldığı yerden devam etmişti. Bu kez de sürecin aynı şekilde şekillenmeyeceğinin hiçbir güvencesi yok. Ortadaki güvence, bebek katili Öcalan'ın sözü. Her ne kadar Öcalan açıklamasında kongrenizi toplayın ve karar alın, tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir açıklamasını yapmış ise de, PKK içerisinde yer alan HPG, YPJ, YPS, PİK, TAK gibi 20'den fazla grubun ateşkes ardından PKK'nın kendisini lağvedeceğine karşı çıkacağını görmek için müneccim olmak gerekmiyor. Zaten bu, dünyanın birçok bölgesinde hükümetlerin terör örgütleriyle yapmış oldukları çeşitli ateşkes ve barış görüşmelerinde benzer şekillerde ortaya çıkmış olan bir sonuç. Sözgelimi birinci çözüm sürecinin kopyalandığı, Kolombiya ile FARC, Kolombiya Devrimci Silahlı Güçleri arasındaki 2016 yılında yapılan barış görüşmelerine katılmayıp, silahlı mücadeleyi devam ettiren çeşitli unsurlar, Kolombiya'da bugün bile terör eylemlerini sürdürmekteler. PKK benzeri bir terör örgütü olan Kolombiya Devrimci Silahlı Güçleri içerisinde yer alan bazı gruplar, uyuşturucu ticareti ve diğer yasa dışı faaliyetlerden elde ettikleri gelirleri kaybetmek istemedikleri için silah bırakmayı reddettiler. Hala silahlı mücadeleyi devam ettiren Kolombiya'daki terörist gruplar, daha geçtiğimiz ay, kırsal bölgelerdeki petrol boru hatlarına ve altyapı tesislerine bombalı saldırılar düzenledi ve Kolombiya'nın hem ağır ekonomik kayıplara uğramasına hem de çevre felaketlerine neden oldular. Özcesi asıl mesele şu: terör örgütü PKK içerisinde yer alan bazı grupların terör faaliyetlerine devam ettirmesi halinde çözüm süreci neye yaramış olacak? Terörün gerçekten son bulacağı bir süreci garanti eden teröristten başka Türkiye'nin güvencesi ne? Bu yüzden sormak her Türk yurttaşının hakkı. Hani yapılan açıklamalarda ya silahlarınızı gömersiniz ya da biz sizi silahlarınızla birlikte gömeriz deniliyor ya. Peki öyleyse teröristi silahlarıyla birlikte gömmek için neyi, niye bekliyorsunuz? Adem Taşkaya'nın PKK'nın kaçıncı ateşkesi bu, kaçıncı kendini lağvı yazısının seslendirmesini dinlediniz, abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.